Dostlar merhaba. Feyzoş'un Mutfağı kanalıma hoş geldiniz. Ben Feyza. Yazın son günlerine girdiğimiz şu günlerde harika bir mücver yapacağız şimdi. Bunun için dört adet kabak, bir adet havuç, bir orta boy soğan, yedi sekiz adet taze soğan, üç yemek kaşığı un, iki yemek kaşığı tuz, iki yumurta, bir avuç kadar dereotu, bir avuç kadar maydanoz, birkaç kaşık da zeytinyağı kullanacağız arkadaşlar. Tarifime geçmeden önce videomu beğenmenizi, kanalıma abone olmanızı ve bildirim seslerini açmanızı rica ediyorum sizden. Ee, bu arada papağanımın da bu gürültüsünden dolayı özür diliyorum. Ben ne zaman video çekmeye kalksam o başlıyor ötmeye. Onun için lütfen siz onu duymadan tarifimi dinleyin. Hadi buyurun tarifimize geçelim. Rendemizin büyük bölümüyle kabaklarımızı rendelemeye başladık. Kabaklarımızın dış kabuklarını hafif aldım. Her yerini almadım. Kabuklarında da şifa var çünkü arkadaşlar biliyorsunuz. Videolarımda gördüğünüz kadarıyla mümkün olduğunca sağlıklı ve vitaminleri öldürmeden yemek yapmaya çalışıyorum. Umarım siz de e, bu püf noktalarına dikkat ediyorsunuzdur arkadaşlar. Kabaklarımız bitti. Bir tane havuç vardı renk ve lezzet versin diye. Şimdi havucumuzu da rendeliyoruz. Havuçtan sonra orta boy soğanımız vardı. Onu rendeliyoruz. Mutlaka soğanı da koyun. Ayrı bir lezzet veriyor. Bazıları soğan koymaz. Ama ben soğanlı olmasını tercih ediyorum. Çünkü çok lezzetli oluyor. Hem kuru hem de taze soğanı koymanızı tavsiye ederim arkadaşlar. Taze soğanlarımızı orta boy, çok küçük değil, çok da büyük değil. Hafif dişe gelsin, daha lezzetli oluyor. Şimdi dereotu ve maydanozumu aynı şekilde dileceğiz. Maydanoz ve dereotunu da birlikte mis gibi de koktu arkadaşlar. Rendelenen ve bütün dilimlenen malzememizi üzerine koyduk. Şimdi iki adet yumurtamızı kırıyoruz arkadaşlar. Bu e, tavada hafif yağda kızartacağım ben bu mücveri. üç adet üç yemek kaşığımız kadar unumuz vardı.
iki çay kaşığı kadar tuz, üç yemek kaşığı da zeytinyağı koyduk ve iyice karıştırıyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, mücverimiz kızarmaya hazır. Şimdi arzu ederseniz bunu bir e, cam ya da teflon fırın tepsisine alabilirsiniz. E, fırında da pişirebilirsiniz. O da çok lezzetli oluyor gerçekten. Daha hafif oluyor ama ben bugün e, tavada az yağda kızartacağım bunu. Teflon tavamıza üç dört yemek kaşığı kadar zeytinyağını koyuyorum. Bol yağda da kızarabiliyor ama ben az yağı tercih ediyorum arkadaşlar. Tavamın kızmasını, ısınmasını bekliyorum. Evet, şimdi yağım kızdı. Yağıma kaşık yardımıyla mücverleri döşüyorum arkadaşlar. Hiç şekillerine takılmayın. Dağınık şekilde daha güzel oluyor. Dediğim gibi arzu ederseniz fırında yaparsanız kek gibi kesebilirsiniz. O da çok güzel oluyor. Evet. Mücverlerimizi çevirdik arkadaşlar. Arkalı önlü iyice kızarttık. Şimdi bir kağıt havlu yerleştirdiğim e, tabağıma yağını emsin diye çıkarıyorum mücverlerimi. Harika mücverlerimiz hazır arkadaşlar. İster sıcak sıcak yoğurtla, isterseniz soğutup soğuk soğuk yine yoğurtla yemenizi tavsiye ediyorum arkadaşlar. Tarifimi beğendiyseniz videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve bildirim seslerini açmayı unutmayın lütfen. Bir dahaki güzel videomuzda görüşmek üzere. Sevgiyle ve hoşça kalın.